158. mektup. Bu mektup Şeyh Hamid bin Galiye yazılmıştır. Saliklerin yaratılışlarına göre yükseldikleri mertebeleri bildirmektedir. Saliklerin yaratılışlarına göre kemal mertebeleri başka başka olur. Kemal mertebelerinin dereceleri kemiyet yani sayı bakımından veya keyfiyet yani güzellik bakımından veya her iki bakımdan da Birbirinden ayrılırlar. Çok kimsenin kemali yani yüksekliği tecelli-i sıfatî iledir. Başkalarının kemali tecelli-i zati iledir. Her iki tecelliinin de çok çeşitleri vardır. Çeşitler birbirlerine benzemezler. Bu tecellilere kavuşan kimseler arasında da çok başkalık vardır. Çok kimselerin kemali kalbin selameti ve ruhun halası iledir. Başkalarının kemali bu ikisiyle birlikte sırrın da şuhudi iledir. Bu üçüncü kemal ise bu üçü ile birlikte hafînin hayreti iledir. Bir dördüncü kemal daha vardır ki bu dördü ile birlikte ahfanın kavuşması iledir. Bunlar Allahü Teala'nın öyle bir ihsanıdır ki dilediğine verir. Allahü Teala büyük ihsan sahibidir. Bu mertebelerin herhangi birisinde kemal hasıl olduktan sonra ya geriye inilir yahut o makamda kalınır. Geriye inenler tekmil ve irşat makamına kavuşur. Allahü Teala'nın kullarını davet için, onlara faydalı olmak için haktan halka dönerler. İkinciler kendilerini kaybederler. insanlardan uzak yaşarlar geçmişte ve gelecekte selamette olunuz.